Dertname. Dertnamenin haykırışları hiçbir zaman azalmadı. Ben resminle yan yanayken yokluğundan hiç haz almadım. Çok dua ettim senle olan derdim hiç azalmasın. Peki neden gözlerin beş dakika daha benle kalmadı?
Neden?
Ben de ben bile kalmadı, hepsi sende kalsın eşitçe. Derdim büyüyor katre katre gözlerimin eşiğinde. Dertname yankılansın artık bulunduğun her yerde. Benim ruhum var.
Evet.
Bulunduğun her yerde. Aşk yürüsün sürekli peşinde, sen farkında olmadan. Bir senenin bir gününe gözlerini sığdırmak elimde olmadan. Ellerim kağıda seni yazmaya doymadan gel.
Gel.
Gel güneş varlığından önce, gönlüme doğmadan. Durmadan atan bir kalp var senin için senden habersiz. Yokluğunla yan yana yürüyoruz her şeyden habersiz. Senin heyecan olmadan aradığın aşktayım ben, ben başkası değilim deme bana.
Sakın.
Sen de bir gün gidersin, ben de bir gün sensizliğe alışırım elimde olmadan. Belki de her şeyden çok sevdiğim gözlerini umursamam. Durumum şu an harap bitap, boş versen umursama.
Umursama.
Gönlüm lütfen onu çok sev ve hiç duraksama. Durak bana kalbin sevgimi, tuzak sanıp da gitme. Yasaksa bana gözlerin aşkı, suç sayıp da silme. Aşksa bana kalan ufkunda yokluğunun, her şeyi bıraktım bir kenara, tek isteğim. Bir merhaba esirgeme, bir merhaba esirgeme. Dertname.